Merhaba arkadaşlar, bu videoda Tozkoparan İskender yeni sezonu hakkında çok güzel haberler paylaşacağım. Videoya geçmeden önce bu tarz güncel videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamı için like atabilirsiniz. Hepimiz uzun zamandır heyecanla yeni sezonu bekliyorduk. Geçenlerde yeni sezonun başlayacağı tarihi öğrendik ve heyecanımız daha da arttı. Yeni sezonun öncesinde ise yeni sezonla alakalı birçok haber paylaşıldı. Bu videoda bu paylaşım ve haberler hakkında sohbet edeceğiz. Şimdi gelin ilk haberimiz ile videoya başlayalım. Geçtiğimiz günlerde Tozkoparan İskender yapımcısı Elif Hamamcı yaptığı bir paylaşımda Çağan Efe'nin müzik stüdyosunda bir fotoğrafını paylaştı. Buradan da Mavi Ay'ın veya İskender'in yeni sezonda yeni bir şarkısı olacağını anlıyoruz. Zaten bu zamana kadar yapılmış çok güzel şarkılar vardı. Bu görüntülerden anladığımız kadarıyla da bu güzel şarkılara bir yenisi daha eklenecek. Peki sizce bu şarkı sadece İskender'in mi olacak yoksa Mavi Ay takımına mı ait olacak? Yorumlarda sizlerin görüşlerini bekliyorum. Şimdi bir diğer haberimize geçelim. Bu haberi de yine Tozkoparan İskender yapımcısı Elif Hamamcı'nın yaptığı paylaşımdan öğreniyoruz. Bu paylaşımda ise şunlar yazıyor. Dayanamadım söylüyorum. Okçuluğun yanı sıra başka sporlar da var. Yeni takım Mavi Ay'ı çok zorlayacak. Tabi Mavi Ay geri durur mu? Pençe'nin havalı bir şarkısı var. Geçmişle gelecek arasında bir bağlantı var. Ve yeni bölüm ve hatta gelecek bölümler çok güzel. Buradan da anladığımız kadarıyla yeni sezonda sadece okçuluk turnuvaları olmayacak. Bunların yanında anladığım kadarıyla basketbol, futbol ve benzeri sporlar da yer alacak. Böyle olması bence yeni sezonun çok daha heyecan verici olmasını sağlayacak. Çünkü bazı karakterler bazı sporlarda çok iyi olduğu için dengeler sürekli değişecek ve rekabet artacak. Okçulukta da rekabet vardı ve heyecanlı oluyordu. Fakat Mavi Ay'da İskender olduğu için çok güçlü oluyorlardı. Bu da diğer sporların da olmasıyla dengelenecek diye düşünüyorum. Diğer sporların ne olacağı hakkında fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Yapımcı Elif Hamamcı'nın yaptığı bu paylaşımda yeni takımın Mavi Ay'ı çok zorlayacağını da söylüyor. Bunu zaten daha önce yapılan birçok paylaşım, duyurulan haberler ve yayınlanan fragmandan anlamıştık. Peki sizce Mavi Ay yeni takım Pençe'yi alt edebilecek mi? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Yine aynı paylaşımda yapımcı Elif Hamamcı Pençe'nin havalı bir şarkısı olduğunu söylüyor. Videonun başında Mavi Ay veya İskender'in de bir şarkısı olacağını söylemiştik. Buradan da anladığımız kadarıyla Pençe'nin de tıpkı Mavi Ay'ınki gibi çok havalı bir şarkısı olacak. Peki sizce Tozkoparan İskender dizisindeki en havalı şarkı hangisiydi? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Yapımcı Elif Hamamcı'nın yaptığı aynı paylaşımda bir de şunlar yazıyor. Geçmişle gelecek arasında bir bağlantı var. Bu sözlerden ise gelecekten birilerinin geçmişi değiştirmeye çalışacağını anlayabiliriz. Bu kişi büyük ihtimalle Pençe takımının hocası Haluk olacak. Fragmanda gördüğümüz zaman bozan adlı makine sayesinde geçmişte bazı değişiklikler yaşanacak ve Mavi Ay da bu sorunları çözmeye çalışacak. Bence bu durum diziye büyük bir heyecan kazandıracak. Bu konu hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Yapımcı Elif Hamamcı paylaşımının sonundaysa şöyle diyor. Ve yeni bölüm ve hatta gelecek bölümler çok güzel.
Bu sözlere bakarak da yeni sezonun bomba gibi geldiğini anlayabiliriz. Yeni sezonla alakalı en güncel gelişmelerden anında haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.